Efendim, bugün Kasım'ın 5'i 2023. Bugün bir iki program denemesi daha yaptık. Kardeşlerimizle birlikte olduk. Onları yolcu ettik. Şimdi geldik asıl meseleyi, bugünün gündemini konuşmaya. Filistin bölgesindeki yangın devam ediyor, büyüyerek devam ediyor. Filistin bölgesi kanamayı sürdürüyor. Bu adamların kırdığı yumurta 40 bini geçti. Bu konuyla ilgili olarak malum olduğu üzere birkaç program yaptık, canlı yayın. Bu sabah bölümünde yaptığımız 3 kardeşimizin üzerinden hareketle programlar, bu yarım saatlik programlarda bu konuya yine değindik. Onların penceresinden meseleyi anlamaya çalıştık. Görüyoruz ki dünyada ve Türkiye'de tuhaf bir şekilde bu Filistin meselesinin arka planını, ön planını, yan planını anlamakta zorlanan, anlatmakta ıkınan, sıkınan epey bir yorumcu var. Mesele henüz anlaşılmış değil. Hatta devletlerin bile bu konuyu anlamakta zorlandığına şahit oluyoruz. Bu nedenle şiarı farklı konuşmak,
Fan sesi.
Yönetmenimiz diyor ki sabahki fan sesi yine var. Cemil, sevgili Cemil burada. Cemil gel bakalım yanıma gel. Şimdi bu fan sesinden kurtulamıyoruz. Yayını bozan bir arı vızıltısı gibi, bir uğultu gibi.
Çok kötü uğultu var abi.
Nereden, nasıl oluyor onu anlamakta zorlanıyoruz. Mikrofonumuz
Bilgisayarın kendi fan sesini çekiyor abi.
Şu anda yayındayız değil mi biz?
Yayındayız evet. Ama çok kötü ses.
O durumda ne yapmamız lazım bilemedik. Şimdi hatta sabah yaptığımız 3. programı da bir o halde durduracak mıyız?
Bilenlere soralım da abi tekrar bir deneyelim. Durduralım abi.
Durduralım diyorsun. Tamam. Bu konuda bir son program yapmak niyetinde idik. O programa da bir başlayalım biz, böyle bir iki paragraf sözünü edelim. Ön söz gibi kayda girsin. Elimde bu konuyla ilgili aldığım notlar var. Diyoruz ki bu notlarda zaman ve olaylar o kadar hızlandı ki hızına yetişilemiyor. Yani dünya her sabah yeniden kurulmakla kalmıyor. Her saat yeniden kurulan bir dünya panoramasıyla karşı karşıyayız. Yeni ittifaklar kuruluyor, ittifaklar bozuluyor. Bugün öyle diyen yarın başka türlü konuşuyor. Mesela Amerikan binyılcılarının işin başında söylediği politikaları, çizdiği politikaları farklıydı. Şimdi gelinen yer farklı. Amerika'da bir başka ses ortaya çıktı. İngilizler başka söylüyor. Hatta Türkiye ilk önce orada kurulacak iki devletin her ikisine de garantör olma sözü vermişti. Şimdi sadece Filistinlilere garantör olurum diyor Erdoğan. Niye böyle oluyor? Bu konuyu bir başından sonuna irdelemek niyetinde idik. Biraz bir iki söz edelim. Dünyada an be an yeniden kurulan siyasetin hızına yetişmek mümkün değil ama geri çekilip deşifresini oluşturmak mümkün. Bizce mümkün.
Bu sebeple bu konuşmamızda son 6 haftanın hikayesini anlatacağız size. Yani Filistin 2 gün sonra bir ayı dolduracak. Bu 4 haftanın başına bir, sonuna bir hafta ekleyerek 6 haftaya çıkartabiliriz. Bu 6 haftanın hikayesini, dününü, bugününü ve yarını irdelersek bu Filistin meselesini anlamakta bir mesafe kat edebiliriz diye düşünüyoruz. Bakalım hafta hafta ne olmuş ve her haftanın sonundaki türbülansla bir başka haftaya nasıl geçmiş, nasıl evrilmiş bu mesele. Birinci haftada Filistin meselesinin resmi nasıl? Erdoğan, Cumhurbaşkanımız, kimsenin beklemediği bir şekilde seçimi kazanınca, yani Filistin'e hazırlık haftasını söz ediyoruz. Seçimi kazanınca herkes sersemledi diye yazmışız buraya. Erdoğan seçimi kazanmasaydı, bir soru cümlesi girelim buraya. Filistin'de savaş çıkar mıydı sorusunun cevabını hayır çıkmazdı diye verebiliriz. Ama Erdoğan seçimi kazandı ve herkes sersemledi. Soru şu, ne olacaktı şimdi? Sersem adamların kendi kendine sorduğu soru, ne olacak şimdi? Zira tüm planları alt üst olmuştu. Sersemlik Ekim'e kadar sürdü. Bu arada Erdoğan hem yüzyılcı ve hem de bin yılcı işaretleri veren bir sürece sokmuştu kendi siyaseti ve ülkeyi. Bu durumda bin yılcı Amerika ve yüzyılcı İngiltere'yi Erdoğan karşısında birleştiren bir siyaset görünümü verdi bu seçim kazanma ve ondan sonraki tercihi Cumhurbaşkanı. Bin yılcı Amerika ve yüzyılcı İngiltere sersemlemenin sonunda birlikte hareket etme kararı aldılar diyoruz. İki tarafın kararı Erdoğan'ı ikna edip 20. yüzyıldaki Frankfurt iki Alman üzerinden ondalık sistematiğini 21. yüzyılda da Galler Anglo-Saksonları üzerinden Galler ondalık sisteminde ortak hareketle devam ettirmeye dayalı bir karardı bu.
Yani ortak olalım. Frankfurt sistematiğinin ülkelere yansıması onar yıllık değişimler halinde gelişti siyaset arenasında. Dediler ki aynı ondalık sistemini devam ettirelim. Ancak bunu Galler üzerinden yapalım. Bu konuda anlaştılar diyoruz. Yani 1000 yıl, 100 yıl ya da Babil, Mısır ortaklığı böylece kurulmuş oldu. Birinci haftada, daha doğrusu dünya siyasetini içinde bulunduğumuz bu kanlı soykırım savaşına hazırlayan temel saik bu oldu. Erdoğan'ın seçimi kazanması beklenmedik bir şeydi. Bu beklenmedik şeye karşı önlem olarak 2001'den beri savaşan 1000 yıl 100 yıl ortaklığı, 1000 yıl 100 yıl karşıtlığı ortaklığa dönüştü. Erdoğan'ın seçimi kazandı ama Erdoğan'ı bağımsız bırakmayalım. Erdoğan'ı ikna ederek sanki seçimi Erdoğan değil de Erdoğan'ın muhalifleri kazanmış gibi bir düzleme sokalım dediler. Yani Erdoğan'dan bir Kılıçdaroğlu çıkarmak istediler bu ortaklık. Böylece Türkiye'yi eski usul idare eder götürürüz. Böylece ikinci haftaya geçildi. İkinci haftada Erdoğan'ı ikna etmek için Vilnius NATO zirvesi tertiplendi demiştik. Onu tekrarlıyoruz. Vilnius'ta Erdoğan İsveç'i onaylayacak, İsveç'in NATO'ya girişini onaylayacak ve NATO'yu ve Avrupa'yı yeniden bin yılcılara verecekti. Kendisi de 20. yüzyıl uykusuna ot yatakta değil, kuş tüyü yatakta uyuyacaktı karşılık olarak. Fakir Türkiye'den zengin Türkiye'ye geçmenin karşılığında Türkiye'ye diyorlar ki onayla, NATO'yu Amerika'ya ver. Yüzyılcılar da bu manada istemeye istemeye plana dahil olsun. Eski usul Anglo-Sakson dünyası devam etsin gitsin. Bu manada Erdoğan bu teklifi kabul etmedi. Ve Vilnius'ta beklenmedik bir şekilde oyunu bozdu. Bunları yazdık, konuştuk. Şimdi bir derleyip toplama yapmak arzumuzdan dolayı tekrarlıyoruz bunu. Ve Anglo-Saksonik bin yıl yüzyıl ortaklığının planı Vilnius'ta çöktü. Erdoğan bir atak daha yaptı. Yani Erdoğan seçimi kazanan Erdoğan Vilnius'u da kazandı onların oyununu bozarak. ABD Galler ortaklığı Erdoğan ve Yeni Türkiye üzerinde kurulan şirket start almadı Vilnius'ta. Ve Amerika şu noktaya geldi. Madem öyle Türkiye'yi ikna edemiyoruz. Onu bir şekilde ikna ederiz. Onun için yeni bir dosya açalım. Siz bana Hindistan'ı verin. NATO'yu size bırakayım dedi. Böylece Hindistan'da G20 toplandı. Erdoğan'ı orada da ikna edemediler. Erdoğan hatırlanacağı gibi orada ne Biden'la ne de bin yılcıların Biden'ıyla ne de yüzyılcıların Rishi Sunak'ıyla görüşmedi. Oraya gelen diğer 18 hatta edilgen ülkelerle görüştü. Özellikle Brezilya'yı tercih etti görüşmek. Dolayısıyla Erdoğan onlar ne bir teklifte bulunabildi ne de Erdoğan onların teklifine imza atma hususunda bir alttan alma yoluna girdiğini söyleyemeyiz. Böylece Hindistan'ı büyütme, Hindistan'ı bin yılcılaştırma ve bin yılcıları Hindistan üzerinden dünyanın hakimi kılma planı başlamadan bitti. Bununla birlikte bin yılcıların Hindistan'ı uzaya iki füzeyle çıkartmalarının da bir sonucu, bir kazancı yansımadı Hindistan'a. Hindistan'ın uzay planı da o konferansla birlikte çöktü. Artık Hindistan uzaya füze gönderemeyecek. Zaten gönderdiği füzeler de bin yılcıların ödünç verdiği füzelerdi diyelim.
Bunun üzerine Erdoğan'a üçüncü bir dosya açtılar. Birleşmiş Milletler Konferansı. Genel Kurul toplantısında bir hafta, o haftanın sonlarında New York'ta genel kurul toplandı. Erdoğan orada onların istediği mesajları vermedi. Yine dünya beşten büyüktür. Ahanda yeni bir dünya kurulması mümkün. O dünyanın kitabı da bu deyip onu da Elon Musk'ın koltuğunun altına verdi, gönderdi. Elon Musk'ı da buraya çağırdı. Gel benim ülkeme diye. Bu sebeple Erdoğan Vilnius'ta bir seçim daha kazandı. Varsayın ki Yeni Delhi'de bir seçim daha kazandı. Varsayın ki Birleşmiş Milletler'de de bir seçim daha kazandı. Erdoğan'ı kazandığı birinci seçim sebebiyle yetersiz bulan ve devletin ancak yarısını hükümete atadığı bir nevi İngiliz ve Amerikan IMF temsilcileriyle iç politikadan tard eden Batı ve batıl anlayış, bu anlayışın İngiliz tarafı Erdoğan'ın Vilnius, Yeni Delhi ve Birleşmiş Milletler New York'ta hayata geçirdiği başarılar sebebiyle kendisini sigaya çekti, masaya oturdu. Biz bu Erdoğan'a galiba yanlış yaptık, bunu küçük gördük, küçümsedik. Onunla biz çalışabiliriz herhalde deme noktasına geldiler. Bu noktaya gelmenin adı İngiltere'nin 2008'de kurulan Erdo Kraliçe planına, doktrinle geri dönmek olarak algılandı tarafımızdan. Bunun üzerine 3. haftaya geçildi. 3. haftadan itibaren neler oldu bakalım. Ancak bu arada hemen soralım sevgili Cemile, yayın iyi değil. Şöyle yapalım, yayında bir hışırtı, bir hızar çalışması var. Onu kesemiyoruz, fandan diyoruz. Fanı da üzerine de şey koyduk, ısınmadan dolayı buz kovası demeyelim de buz torbası koyduk. Fakat Kameranın üstünde mavi mavi bakıyor bize. Kesemedik.
Keselim abi.
Zaten daha evvelde Mehmet Kemal söylemişti, kanalımızın sahibi. Geçen hafta yaptığımız programın 3. bölümünde arka ses var demişti. Kendisi şimdi Hindistan'a gittiği için G20'ye katıldı. <laughs> Bangladeş'e gitti. Oradaki Türk hastanesinde 3 ay görev yapacak. O nedenle ona da ulaşamıyoruz. Ya da ulaşsak da oradan vakit bulamıyor çocuk yahut da beyefendi. Bu nedenle bu düzeltmeyi yapamıyoruz. Daha sakin bir zamanda biz bu düzeltmeyi yapıp programımızın bu konunun ikinci bölümünü üçüncü haftadan itibaren ne olmuş ne bitmiş, yani hangi haftada dünya nasıl türbülansa girmiş, akla takla dönmüş ve yeniden kurulmuş ve o bizi sürükleye sürükleye dördüncü hafta, beşinci hafta ve altıncı hafta bugüne getirmiş. Onu da bir analiz edip arkasından çok daha bir kısa özetlemeden sonra ahanda Filistin dediğiniz meselenin özü deşifresi budur sevgili kardeşler deyip bu konunun dosyasını kapatmayı düşünüyoruz. Bu durumda burada keselim ve her zaman olduğu gibi diyelim ki biz bu sefer size anlatmak üzere bir Pinokyo masalına başladık da anlatıp bitiremedik, tamamlayamadık Pinokyo masalını. Buna rağmen bu yarım kalan alanda söylediklerimiz de gerçek değil. Zira gerçeğin ta kendisini alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle.